Hayırlı akşamlar diliyorum sevgili arkadaşlarım. Soğuk bir Ankara akşamında hepinize selam, saygı gönderiyorum. Hasta olan kardeşlerime Rabbimizden acil şifalar temenni ediyorum. Vefat etmiş olan, rahmetli olmuş olan kardeşlerimize de Allah'tan gani gani rahmet diliyorum. Değerli arkadaşlar, bundan sonra huzurlarınızda sık sık sizleri bilgilendirmek, genel olarak bütün alanlarda, özellikle de bu kişisel gelişim, enerji gibi alanlarda tamamen hepinizi bilgilerim nispetinde aydınlatarak yüksek bir farkındalığa ulaştırabilmek için elimden geldiği kadar gayret etmeye niyet etmiş olarak bulunuyorum. Bugün sizlere çok kısaca sıfır noktası enerjisinden bahsedeceğim. Arkadaşlar, öncelikle enerji kelimesinin üzerinden biraz yürümemiz gerekiyor. Bildiğiniz gibi son yıllarda, özellikle son on yılda dünyada ve ülkemizde çok yaygın bir şekilde bir enerji arayışı, enerji yoğunlaşması var. Bunların içinde ekseriyetle bu enerji dünyasının genel olarak e, yoğunlaştığı alanlarda uzak doğu kökenli enerjiler. Bunların bir kısmı çok güzel, çok temiz, gerçekten e, herkesin kullanabileceği basitlikte, düzenli ve insanın gerçekten e, insani erdemlerini ön planda tutarak geliştirilmesi gereken bir şey olan Reiki gibi, bunlar dünyada rüştü ispat edilmiş enerjiler. Bunlar e, ama bu bilinen enerjilerden başka sonradan icat edilmiş, hatta e, çok daha eski tarihlerden e, tarihlendirilen çok yepyeni farklı bir e, ekollerde maalesef özellikle de bizim ülkemizde yaygın bir şekilde kullanılmaktadır, uygulanmaktadır. Maalesef değişimin sebebi değerli kardeşlerim, gerçekten e, bu enerjilerin çoğunun karanlık enerjiler olduğundan. Şimdi e, ben bu videolarda elimden geldiği kadar hiçbir kimseye, bir hocaya veya bir öğretiye e, isim vermeden, herhangi bir şekilde bir şeyde bulunmadan sadece genel farkındalık açısından sizlerin farkındalığınızı açabilmek için herhangi bir isim falan vermeden bir değerlendirme yapmaya gayret edeceğim. Bildiğiniz gibi, çoğu arkadaşımızın bildiği gibi daha doğrusu, bizim bu hususla ilgili bir derneğimiz var ve derneğimizin tüzüğünün birinci şeyi de, e, derneğimizin açılımının biri de farkındalık.
Biz bu farkındalık kavramını çok farklı bir şekilde anlatmaya, anlamaya çalışıyoruz. Uzun yıllardan beri bunun eğitimlerini veriyoruz. Farkındalık dediğimiz şey sadece dünyevi olarak, insan olarak, işte şu anadan babadan şu memlekette doğmuşum, şu yaşta bir insanım ve şu özelliklere haizim demek değil. Şimdi e, bu farkındalık kavramının içinde özellikle de bizim ülkemizdeki bu salgın ha- haline gelen birçok enerji ekollerinin insanlarımıza verdiği zararları, dik, zararlara dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu hususta, hususta elimde oldukça çok bilgi, belge var ama benim derdim bunlardan ziyade ben kardeşlerimizin, insanlarımızın bir arayış içerisindeyken, bir çare ararken çaresiz duruma düşürülmesinden dolayı çektiğim ıstıraptan kaynaklı. Çünkü bize o kadar çok hasar görmüş, o kadar çok zarar görmüş kardeşlerimiz geliyor ki, emin olun bunların hangisine nasıl, nasıl davranacağımızı, ne yapacağımızı çoğu zaman biz de bilmiyoruz. Bunların içinde akıl hastanesinde yatanlarından tutun, intihara teşebbüs edenlerine, hatta intihar edenlerine kadar, intiharını gerçekleştirilmiş olanlarına kadar bir sürü insanı bulabilirsiniz. Maalesef sanki devletin kör noktası gibi bu. Bu kimsenin dikkatini çekmiyor. Bu alanda e, <laughs> amiyane tabirle cinler cirit oynuyor. Sevgili arkadaşlarım, şimdi bu videoları kısa kısa yapıyorum. Biraz sonra e, bu aynı bu, hemen kaldığım yerden devam ederek bu hususu biraz daha derinleştirmeye çalışacağım. Zira beş dakikadan fazla olan videoları benim e, yapımcımıza, bizim sitemizi düzenleyen evladımıza göndermekte zorlandığım için böyle kısaca bahsediyorum. Şimdilik hayırlı akşamlar.